Evet tekrardan. Sarı bebek. Çünkü neden? Olmasın. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Güncelleme geldi. Biliyoruz sırf o yüzden. Yükledim Z T N K N K. Tekrardan merhaba. Necmettin Askom. Özledin mi beni? Lan bebe.
Yo anka rüyanda, Nurisswx.
Özlememiş beni. Vatan haini pu. Şimdi Necmettin'e palyanço kıyafeti giydireceğiz. Otur şuraya. Bakayım. Şükür Allah'ıma. Yarım saat oldu. Giy şunu. Belki güzel durur. Ay bok gibi oldu. Pardon, çok yakışıklı oldun ya.
Esnekini, dumum sanıyorum P T one.
Kızma Necmettin. Bir şey demedim ha. Sütü almaya beraber gidiyoruz çünkü sana güvenmiyorum. Kusura bakma ama çarpa çarpa gidiyoruz. Ya Necmettin, her tarafını bok yaptın, bu ne?
Ne kızıyorsun alt tarafını aldım, alkan.
Hayır almayacağım. Basket atacağım.
Ya hayır saçmalama, hayır.
Bu kadar yeter. Bence Necmettin, kız Allah seni kahretmesin. Kızma Necmettin, altını da istiyorum işte. Ya gerçekten mi? Nerede bu mal? Şimdi yedim seni Necmettin. Altını da istireyim. Gorcen sen Anya'yı, Konya'yı.
Napakan ki, he.
Göreceksin şimdi. Beklesene.
Bir dakika, tuvalet girdi ilayan, abi yalvarırım, yapma please.
Seni koyabilirsem olacak.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü ne? <laughs>
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Ne oldu lan? Necmettin adam ol. Dedim sana. Öyle masum, masum bakarsın. İşte.
Ben sana göstersem, görürsün masumu.
Kızma Necmettin. Bebem askım. Bilerek olmadı. Burası neresi Lina? Alt tarafı bu. Odana götüreceğim. Onu da beceremiyorum. Yat zibar. Uğraşmam.
Gel lan buraya, Nurisswx.
Gelin mi lan?
Gel gel, oyuncak var.
Ok. Hani oyuncak vardı lan yalancı.
Rafta var ya, mal.
He tememe ne istiyorsun?
Bana kitap okusana, belki uykum gelir.
Tememe okuyorum. Yeter ki uyu. Hele şükür zibarmis. Gidiyorum televizyon izlemeye. Özgürlük Y S B R. Lan ay Necmettin, bu uyutmadın ya. Bana bu evde uyumak yasak yeto. Geliyorum kudurma. Velet. Pardon Necmettin. Olacak o. Geldim ağlama sevinirim. Hem de çok çok çok. Mükemmel. Odasında iko. Şaşırmadım neyse. Arayayım. İns yoktur. Gitmiş ol.
Tövbe bismillah, bir şey demiyorum. Senin burada ne işin var?
Why are me random, seven seen sook.
Belli oluyor. Necmettin evet. Evet artık ikinci geceye geçebilir miyiz lütfen? Lan kapı açılma. Sesi geldi. Neler karıştırıyorsun? Bak bak bir de. Uyuma numarası yapıyor. Şerro. Hiçbir şey olmamış gibi devam. Televizyon izleyebilirim. Bence. Ay hele şükür. İkinci gece. Bir an bir gece. Bitmeyecek sandım ayol. Başlayabiliriz. Bence. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Necmettin yok. Şaşırmadım. Hemen. Ehe sen ne ara geldin?
Joan Ben, send backs me.
Yine süt saati. Bir gece ne yapıyorsak yine onu yapıyoruz. İşte. Necmettin kaşınma. Çocuğum. Ne yapıyorsun Necmettin? Yayılmışsın oraya da. Sütünü buldu. Neredesin lan? Kapıyı kilitlememiz. Güzel. Anlıyorum. Malsın.
You dial nerden carden.
Ya bu sus her tarafını bok yaptın. Altını değiştireceğim.
Degisteribulison, Dieter Asko.
Ne alaka Necmettin? Gel bez. Lan bezin gözü. Var bismillah.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi
Ben bu bezi verirsem tabi kudurur. Bu çocuk. Neyse veren başka. Bez yok. Gidiyoruz Necmettin. Yanına oradadır. Harbi burada lan gözlerim. Yasardı. Evet artık yatmaya gidebiliriz bence. Gidiyoruz. Evet. Necmettin kudurma. Allah'ım tövbe. Göze bakın ya. Ya sabır ya. Bu oyun mu ne? Yapacağınız oyuna da. Size de başlarım ha. Şu ikinci gece. Bitsin üç gece. Ne olacak bilmiyorum. Mal mal. Bakma bana. Yaptığımız iş iş değil. Bakacağız ama buna. Bakıyoruz. Bir an önce Noel güncellemesi gelsin. Bu tip ne? Yatağa yatıracağız. Kitap okuyacağız bilmem ne. Yatağa mükemmel. Yattın ya anlatamam. Okuyumda yat zibar. Uykum geldi. Dinle ve uyu ok mu? Uyuturken hiç zorlanmadım anlatamam. Ya, iki dakikada uyudu. Hiç zorluk çıkarmadı. Ya, kitabın yarısında bağırıp cagirmadı kesinlikle. Artık televizyon izleyebilirim. Ya of kim ya, geldi. İyi yandan, Lusunek belki anasıdır. Ya da yeni bakıcı, felene çok güzel olur. Açak bari. Sadece bir tost makinesi, kargosu, bu bende bir şey. Sandım ya, koyalım sunu. Sonra televizyon izleyelim. Evet bit bu kadardı. Çünkü çok sıkıldım. P T iki için onuncu. Felene, optum bebe.